Sekizinci sorumuzda bize hangisinde ikilemeler görev yönüyle farklıdır diye sormuş. Görev yönüyle deyince neyi kastediyor? İkileme sıfat mı olmuş, zarf mı olmuş, isim mi olmuş, bunu bulacağız. A şıkkında önümüzden gemiler ağır ağır geçiyor diyor. Ağır ağır ikilememiz. Geçiyor ne? Fiil. Fiili niteleyen kelimeler nedir? Zarf. O zaman burada ikileme zarf olmuş. Sen buraya sağ salim gel. İkilemeyi bulduk. Sağ salim. Neyi etkiledi? Geli. Gel ne? Fiil. O zaman bu da yine ne oldu? Zarf oldu. C şıkkına bakalım. O zaman bunlar cevap olmayacak. Dolabında annesinden kalma bir elbise dışında doğru dürüst kıyafeti yoktu. Kıyafeti etkilemiş doğru dürüst ikilemesi. Kıyafet isim olduğuna göre ismi niteleyen kelimelere biz ne deriz? Sıfat deriz. Buradaki ikileme sıfat görevinde kullanıldığı için farklı ve cevap. Hayriye Hanım tepsideki pirinçleri tek tek ayıklıyordu. Ayıklamak fiil, tek tek de fiil etkilemiş. Bu yüzden bu da yine zarf olmuş. E şıkkında herkes cepheye ulaşmak için koşa koşa yola düşüyor. Koşa koşa yolu değil yola düşmeyi etkiliyor. Yola düşmek birleşik fiil zaten. Bu da fiil etkilediği için bu da yine zarf olmuş. Yani bu da cevap değil. Cevabımız dediğimiz gibi Ceyhan. Çünkü orada sıfat görevinde kullanıldı.